Herkese selam. Bugünkü videomda Discord'taki tanımadığımız sunucuları trolleyeceğiz. Ama bu sefer bir planım var. Tamam, şimdi size planımı anlatayım. İlk olarak 25 kişi toplayacağız. Bu 25 kişi planımızın ana maddeleri olacak. İkinci olarak bir sunucu bulacağız. Bu sunucuyu trolleyeceğiz çünkü. Üçüncü olarak herkesi bu sunucuya ekleyeceğiz. Bu en önemli kısım çünkü sunucuya ekleyemezsek trolleyemeyiz. Dördüncü ve son aşama olarak ise spamlamaya başlayacağız. Bu plan kesinlikle efsane olduğu için hemen uygulamaya başlamamız gerek. Mükemmel olacak. Hadi başlayalım. Bir planım var. Bana yardım etmen gerek.
Ya bir siktir.
Daha 130 abonem bile olmadığı için 25 kişiyi toplamak o kadar da kolay olmayacak. Bu yüzden bir sunucu kurdum ve birkaç arkadaşımı davet ettim. 10 dakika sonra böyle bir 8 kişi falan olmuştuk ve kimse katılmıyordu artık. Ondan işleri hızlandırma zamanı gelmişti. En yakın arkadaşlarımdan biri olan Deniz sunucuya Emir adında birini davet etti. Bu Emir adlı kişi bize tamı tamına 50 kişi olan bir sunucu verdi. Hem de bedava. Emir, seni çok seviyorum, adamın dibisin. Neyse tamam. Videomuza devam edelim. Çünkü şu an işler kızışmaya başlayacak. Sunucuya katıldığım anda sahipliği bana verdi ve şöyle bir duyuru yaptım. Artık beklememiz gereken tek şey ertesi gündü. Sabah uyandığımda aklıma bir fikir geldi. İyi insanları trollemek yerine TikTok izleyen ergen veletleri trollemeye karar verdim. 1, 2, 3 attım.
Hour later.
Ben Adanalıyım.
Ne oluyor? Bunlar? Bir dakika bir dakika, ne oluyor?
Ben de aynı şeyi sorguluyorum sana. Bir saat yani girdiğimden beri ne olduğunu açıklayın diyorum. Ama cevap yok.
Mevzu ne?
Ben de onu bekliyorum. Bir mevzuyu açıklasalar keşke.
Bak şöyle yapıyorsun ama. Bak hemen. Bak şöyle.